Değerli izleyicilerimiz, herkese mutlu sabahlar. Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe. Tüm yurttaki A yüz bir mağazalarında aldın aldın sloganıyla aktüel ürün sepetleri dolu dolu. Bizler mağaza düzeni, ürün çeşitliliği ve rafların da temizliğiyle sizlerin takdir ve beğenisini toplayan her zamanki adresimiz Turhal Mimar Sinan A yüz bir mağazasındayız. Şimdi bakın, bu hafta cıvıl cıvıl, çünkü anne ve bebek haftası diyebiliriz. Tabii mutfak ürünleri de var. Şu iki sepet var. Şu, e, palet üstündeki ürünler var. Hepsine teker teker bakalım fazla vakit kaybetmeden. Mutfak ürünlerinden başlayalım isterseniz. Luminarc'ın fırın kabı Opal. Bu da yine geçen haftalarda da gelen ürünler arasındaydı. Şöyle gösterelim değerli arkadaşlar. Şöyle bir fırın kabı Luminarc ürünüdür. yirmi dokuz doksan beş, yani yaklaşık otuz T L. Şöyle büyüklüğü de bayağı var. Tulu porselenden altı tane fincanı, altı tane de tabağı. Şöyle bakın, deseni çok güzel. Fazla dokunmak istemiyorum içine. Sadece desenini size göstermek amaçlı şöyle gösterdim. altmış beş lirada Tulu porselenin bu fincan takımı. Lisanslı bardak var. Çocukların sevdiği karakterler, Disney karakterlerinden. E, mesela işte burada arabalar var. Daha sonra bir tane daha şuna bakalım. Bu da yine arabalı çıktı. Başka bir tanesine bakalım. Bu da Mickey Mouse'lu. Bu bardakların da tanesinin fiyatı dört doksan beş. Eğer isterseniz aynı desenli bir de karaf, şişe, silikon kapaklı hangisini derseniz şöyle Frozen'dan Elsa'lı şöyle şişeler var. Bu da bir nokta iki litre hacminde ve bunların da fiyatı on dört doksan beş. Mutfak ürünleri olarak elektrikli ev aletleri de var. Onlara geçmeden önce size güveçleri de göstereyim. Şu var arkadaşlar, Via Pot markasından, Via çömlekçi markasından orta boy kapaklı güveç. altı kişilik, e, bayağı da yine büyük yani orta boy. on altı doksan beş. Eğer isterseniz tatlılarda, yemeklerde de özellikle böyle sütlaçta falan kullanabileceğiniz porsiyonlu güveç seti. Bu da altı tanesi on bir elli. Elektrikli ev aletleri olarak Arzum ürünleri var. Arzum'un doğrayıcısı çift taraflı çelik paslanmaz bıçağıyla bir litre şu kapasitesi var. altı yüz watt gücünde yüz altmış dokuz lira, çeyizlik düşünen hanımefendilere duyurulur. Arzum'un bir de tost makinesi var. Şöyle mis tost, aynı zamanda ızgara da yapabilirsiniz. iki yüz otuz dokuz lirada bunun fiyatı. Hemen yan tarafında üst üste şöyle sıralanmış Schafer'ın vakum serisi, hem el süpürgesi olarak hem de dikey normal evinizi halıları da süpürebilirsiniz. Bu dikey süpürge son zamanlarda hanımefendiler arasında bayağı bir moda. Farklı farklı markalarım var. yüz seksen dokuz lirada süpürgenin fiyatı. Aşağı rafa bakmışken şunu da göstereyim size. Bu nedir arkadaşlar? Bu da Sinbo'nun ayakkabılığı, masif ahşap ayakkabılık. Hatırladınız mı? A yüz bir kataloglarında sıkça gördüğümüz ürünler arasında. Bunu da kendiniz evde yapıyorsunuz. Bunun da fiyatı otuz dokuz doksan beş.
Şimdi gelelim başka neler var. Daha sonra bebek ürünlerine geçmeden elektronik ürünlere de bakalım. Mesela Philips'in kablosuz mouse'u var kırk dokuz doksan beşe. Yine Philips'in oyuncu mouse'u var. Bu da kablolu olarak yüz yirmi dokuz lirada bunun fiyatı, ışıklı ve farklı özellikleriyle. Piranha'nın I P kamerası var. Yani bu I P kamera ne işe yarıyor? İşte, e, evinizde çocuk güvenliği, ev güvenliği için evinizde internet varsa internetle bağlıyorsunuz. Siz dışarıdayken cep telefonunuzdan, bilgisayardan, tabletten, e, evinizi görebiliyorsunuz. Güvenlik amaçlı ya da, e, çocuk, bakıcı nasıl kullanmak isterseniz. Şarjlı sakal kesme makinesi Aprilla'nın elektrikli ev aletleri arasında yetmiş dokuz doksan beş. Evet, anne bebek ürünlerinden önce şu Sonic yüz temizleyici Aprilla yirmi dokuz doksan beş bu ve L E D O L E D'den de dokuz wattlık ampul, bu da renk değiştirebiliyor. Uzaktan kumandayla istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Şimdi lisanslı bardakları da gösterelim size. Her evin markasından çocukların sevdiği karakterler yine. Bu da yedi doksan beş. Gelelim anne ve bebek ürünlerine. Gerçekten anne bebek ürünlerinde bayağı bir şey var. Anne bebek ürünlerine tam başlamadan önce tabii şu krom banyo aksesuarlarını da size göstereyim ki onu anne bebek ürünlerini komple bir bütün olarak inceleyeceğiz. Şurada neler var işte vakumlu arkadaşlar bunlar. Vidaya falan gerek yok. on iki doksan beşe işte sabunluk var, tuvalet kağıtlığı var. Ee, farklı işte banyoda kullanabileceğiniz ürünler var. Bunların seç al kutudan on iki doksan beş. Felix'in dijital yağ ölçerli baskülünü şöyle gösterelim size. yetmiş dokuz doksan beşte onların fiyatı olacak. Bu hafta Perşembe günü A yüz bir mağazalarına geldi bu ürünler. Bir hafta boyunca geçerli. Rock'un bıçakları da şurada yukarıda kalmış. Onları da tabii size gösterelim. on dört doksan beşte bıçakların şöyle farklı, e, sap renkleri var. İşte böyle lilası var. Bakır rengine benzeyen var. altı tane bıçak on dört doksan beş. Gelelim anne bebek ürünlerine. Anne bebek ürünlerinde Kiwi Baby'den otomatik göğüs pompası var. Ee, evet, çalışan anneler için özellikle bu internette en çok aranan ürünler arasında yüz on dokuz liraya alabilirsiniz. A yüz bir mağazalarına geldi. Daha sonra çocuklarınız böyle hani gece kendi odasını, uykuyu, yatağını sevdirmek için ledli gece lampası, lambası var. Korkmasınlar minikler. Bunlar da on iki doksan beşe alınabilir. Herevin Baby cam biberon seti. Evet, cam sağlıktır diyoruz. İki farklı rengi var. İşte biri mavi, klasik bebek ürünlerinde bir mavi bir pembe olur arkadaşlar. Bunların da biri küçük biri büyük. on dört doksan beş bu sette alınabilir. Anne bebek çantası özellikle bebekli anneler için seyahatlerde, misafirliklerde, akrabaya falan gittiğinizde gerçekten çok işe yarıyor. elli dokuz doksan beş şöyle önde gözü var, yanlarda gözü var, içinde ayrı şeyleri var. İki farklı rengi var. Biri biraz daha açık, biraz daha koyu. Yaklaşık altmış liraya bu da alınabilir.
Oyuncak kutusu, oyuncak kutusu katalogdan hatırlarsınız. Şöyle e, dış deseni bu şekilde katlı olarak duruyor ama siz açılıyor arkadaşlar bu. yirmi doksan beş. Bebek askıları var. Şöyle minik bebek askıları kaç tane var içerisinde? altı tane farklı renk seçenekleriyle. Bunların da altı tanesi yedi elli. Başka şurası gördüğünüz gibi komple bebek ürünleri neler var? Bebek nevresim seti var. Bakın ihtiyacı olanlara e, buradan gösteriyoruz arkadaşlar. A yüz bir mağazalarında bulabilirsiniz bunları. Bebek örme yeleği var. Yine farklı renklerde gri, açık renkli. Sonra bebek müslin battaniyesi gelmiş. Şöyle pembeli ve mavili. Bebekler için triko battaniye yine tam böyle hani me-, mevsimlerde uyurken üstüne örtebilirsiniz. Bebek kundak havlusu var. Şurada şöyle mavili ve farklı renklerde grili olarak. Bebek pikeleri var. Şöyle gösterelim. Bakın bunlar gelmiş. Desenler ne kadar tatlı ve güzel desenler değil mi arkadaşlar bebek ürünleri? Bebek müslin panço. Bakalım başka ne var? Yine burada farklı örtüler var. Battaniye var, pike var, ribanalı alt pijama var. Sonra şurada da yine mavili örtüler var. Pijama takımları var. Yarım kol çıt çıtlı body'ler var. Onları da size şöyle gösterelim. Bunlar arkadaşlar raflarda bebek ürünleri dolu dolu A yüz bir mağazalarında otuz lira, on beş lira, yirmi lira olmak üzere çeşit çeşit değişiyor. Renk renk hepsi var. Üst tarafta yeni doğanlar için böyle, e, dantelli zıbınlar var. Şöyle bakın gördünüz mü? Ne kadar tatlı şirin ürünler. Bunlar on liraya, on bir liraya kapitoneli yelekler var. Çoraplar var. Külotlu bebek çorapları var. Yine bambu çoraplar da var. Bakın şöyle çok şirin örme patikler var. dört doksan beşe, dört doksan beşe patikler var. Gri, pembe olmak üzere. Eğer isterseniz lastikli penye çarşaf da var. Bunlar da yine on altı doksan beş. Bebek ayakkabısı var. Bebek ayakkabısında da ister böyle sarı kırmızılı gibi, ister beyazlı gibi altı doksan beşte bunların fiyatı. Eğitici oyuncaklar da var. Eğitici oyuncaklarda Fisher Price'dan bebekler için, e, yapboz var. Puzzle iki yaş ve üzeri ufaklıklar için on dört doksan beşe. Bu da biraz daha, e, ufaklıklar için kırk dokuz doksan beşte denge kule oyunu gibi. Diğer oyuncaklarda sevimli oyuncak kamyon bloklu var. İçinde böyle yapbozlar da var. sekiz on tane. sekiz doksan beş bunun bu şekilde set fiyatı. Alt taraftakiler neler? Alt tarafta da, e, oyuncaklı bebek oyun halısı var. elli yedi doksan beşe şurada arkadaşlar bakın. Lava markasına, Lava Baby'den açılıyor. Bu açılınca böyle bebeklerin üstünde oynayabildiği, yattığı bir alan oluşuyor. Bebek emzirme destek Minderli şöyle gösterelim. Bu da kırk dört doksan beş mavili, pembeli, pudralı. Bunun da fiyatı dediğimiz gibi kırk dokuz, kırk dört doksan beş, kırk dokuz doksan beş olan anne yanı bebek yatağı. O da şöyle arkadaşlar, bakın açıldığında bu şekilde oluyor. Gold Home Collection markasından, bu da yaklaşık elli T L. Bebek ürünleriyle dolu demiştik. Tabi farklı mobilya ürünleri de var. Mesela şu Beyondwood'dan katalogda hatırladınız ya. E, masa sandalye takımı, iki tane sandalyesi var, bir de masası var. Bu ürün demontedir. Kendiniz yapabilirsiniz. Mama sandalyesi M G S'den. O da şöyle bir kutu halinde. E tabii ki banyo ürünlerinden şöyle şeffaf küvet. Giderli mi? Evet, giderli arkadaşlar. Bakın şuradan kolay bir şekilde boşaltabilirsiniz. Belinizi ağrıtmayın. Salıncak da var. Salıncağın farklı renklerini bulabilirsiniz. Her mağazada değişebiliyor. Oraya kırmızı gelmiştir. Buraya mavi, pembe. Bir de bisiklet var. Evet arkadaşlar, on altı inçlik çocukların bisikleti havaları ısındı artık. Onlar da tabii bisikletlerini istiyorlar. Arka tarafta da, rafın arkasında da ürünler var. Onları da size göstermeden geçmeyeyim. Banyo ürünleri demiştik. Bakın su kovası var. on iki litrelik şöyle şeffaf. Küvetle aynı desenlerde çok güzel üstünde deniz canlıları var. Maşrapası da var aynı desende. Şöyle takım olabilir mesela. Şöyle takım halinde yirmi sekiz lira yaklaşık arkadaşlar. Bu da altı doksan beş. Kulplu maşrapası. Çocuk taburesi var. Çocukların sevdiği karakterlerden on elli kırmızı, mavi, pembe. Bir de basamak var. Basamak yirmi üç elli. Şu ise gerçekten tuvalet alışkanlığında mutlaka olması gereken ürünlerde klozet adaptörü diyorlar. Koyuyorsunuz, çocuğunuz yavaş yavaş klozetten lavaboya tuvalet alışkanlığını kazanıyor. on dört elli de bunların fiyatı. Alt tarafta kesme tahtası, kahve tepsisi kalmış. Şöyle altı doksan beşe mermer desenli gibi. Fisher Price'ın sesli lazımlı, tabi tuvalet alışkanlığı için bu daha da eğlenceli bir ürün. doksan dokuz doksan beş. Kilim yirmi beş doksan beş, seksen yüz elli santim ve farklı desenleri var, renkleri var. Mesela şu güzel gibi lacivertli olan. Yan tarafta da A B S makyaj çantası. Evet, böyle küçük bir valiz gibi ama bayağı bir, e, sağlam bir şey arkadaşlar. Juno markasından kırk dokuz doksan beşte bunun fiyatı. Tırtılımızı da gösterelim. Tırtıl da oyuncak peluş tırtıl kırk dokuz doksan beş ve beş yüz parçalık puzzle da on bir doksan beş. Değerli arkadaşlar, sekiz Nisan iki bin yirmi bir aktüel ürünlerini sizlere göstermeye çalıştık. Mimar Sinan, Turhal Mimar Sinan A yüz bir mağazasında gelen ürünleri sizlere dilimiz döndüğünce anlattık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler.